Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın altıncı bölümüyle karşınızdayız. En son Nani'yle oynamıştık. Öbür birinci, ikinci bütün bölümleri izlemeyi unutmayın. En son buralarda kalmıştık arkadaşlar. Savaşçılarımız kırk dokuzdu. Karakteri açmamıştık, kostüm açmıştık. Şimdi arkadaşlar buna bakalım. Bu bir şey değil. Bu da bir şey değil. Ee, şuradan hemen bir kutu mutu varsa onu açalım arkadaşlar. Siz de bu sırada abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Tamam, hemen bakalım şöyle. Çift hesaplaşma. Biraz hızlı girdik. Yani böyle olmasını istemişim demek ki. Şöyle. Hemen yaptım buna böyle. Neyse biz çift hesaplaşma oynayalım ama neyde oynayalım? Bence bir şey atalım ya. Crow. Crow oynayalım arkadaşlar. Crow. Hadi o geçelim şöyle. Tamamdır. Bundan oynuyorlar. Ondan başlıyoruz. Hemen hayatta kal. Sonuç takım ol. Yeneceğiz oğlum bugün lan. Neymiş takımı arkadaşımız? Maruzo on. Maruzo on. Tamam. Maruzo on. O Max. Yok lan, Max değil. Neydi ha? İsmini unuttum ya arkadaşlar. beş bin iki yüz gücümüz var. Hemen gidelim şurada kutuları kırarak gücümüzü toplayalım arkadaşlar. Ee, şöyle vur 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 vur. Al sen onu. Meg. He, Meg de arkadaşlar ya, Meg. Herhalde yani Meg de. Hadi gel vur, öldür, tamam. Şimdi şöyle gidelim hızlıca arkadaşlar. Herkes adam öldürüyor bu arada. Biz de bir öldürelim şöyle. Tamam. Öldürdük. Oğlum ben Crow'la. Crow'u kim öldürebilir? Öleceğiz. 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 Oğlum sizi zehirlerim lan böyle. Zehirlerim sizi etkiler. Oğlum etkiliyorum bak siz. Lan arkadaşlar çok yanlış yere atladı. Allah, bin dokuz yüz canımız kaldı. Hadi gücü alsana, gücü gücü. Manyak. Tamam aldım. on bin iki yüz altmış gücümüz var. Gel şimdi arkadaşlar. Şöyle hemen arkadaşlar şuraya da vuralım. Şöyle gel. Vur şunları, öldür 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 öldür. Tamamdır, onu da öldürdük. Gel Barley. Gel Barley, seni de öldürek. Barley gel. Barley. Tamamdır arkadaşlar, kazandık. Çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane ender şey açalım. Açtık. Tamamdır, bir tane daha geldi hemen. Destansı.
Tamamdır, hemen bir tane daha başlayalım arkadaşlar. Brawl Stars, Buzz falan var. Dog var. Tamamdır. Takım arkadaşımız kim bakalım? Bad diye. Bad diye diye birisi. Garip. Neyse, inşallah güzel bir takım arkadaşlığı eder bize arkadaşlar. Şöyle. Hadi vur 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 vur, zehirle. Kutuları zehirleyin. Hadi atalım hemen. Zehirleyelim kutuları. Hadi. Biraz hızlanalım. Tamamdır. Spike geldi. Spike geldi. Spike. Spike geldi arkadaşlar. Öldürdük. Oğlum beş tane küpü var arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. beş tane küpü var adamın. Vallahi biz öleceğiz ha. beş tane küpü var arkadaşlar adamın. İnşallah içimse. Tamam, sekiz olmuş, sekiz. Spike geliyor. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Kesinlikle ölmeyeceğim. Gel lan buraya. Zehirlerim oğlum seni. Arkadaşlar kazanmalıyız. Ne zaman bitecek bu ya? Kaç. Özel gücüm var arkadaşlar. Şöyle özel gücümle. Vur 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 vur. Tamamdır arkadaşlar, şimdi onu öldürdük. Dönüyoruz şöyle. Gel bakalım. Gel, tek sen mi kaldın? Tek sen mi kaldın? Ama biz öleceğiz ki arkadaşlar ya. Hadi aga be. Hadi bekleme süresi. Arkadaşlar kaybettik. Şöyle hemen açalım şu kutuyu da, kutu değil tabi. Arkadaşlar görüşürüz. Sizleri seviyorum. Abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Yorumlarınıza göre oyun oynayacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Ya da şunu da açalım hemen. Star hediyesi. Tamamdır. Şöyle bin para çıkmış. Bir de şuradan hemen bu full açalım. Aa, olmuyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Bye.